Olsun.
Tarihi başarının sahipleri Şırnaklı çocuklar.
Annemi yesene.
İspanya'nın Barcelona kentindeki Costa Brava futbol turnuvasında ülkemizi temsil ettiler. Finalde Danimarka temsilcisini penaltılarla 4-0 mağlup ederek şampiyon oldular.
Yavrum. Birazcık şöyle açılalım mı? Ben daraldım kuzum. Ha sucuğa döndüm. Ha yavrum.
Kaç gündür yoksun. Ne yapalım? Çok özledik.
Ya yerim ben sizi. Kuzum benim. Kurban olurum sizi verene ben. Sen de özledin mi oğluşum?
Hı hı.
Ay yavrum. Serhat. Sen de gelsene.
Yok sağ ol. İyiyim ben böyle.
Hadi ama Serhat. Gelsene sen de böyle yanımıza. Bak ne güzel ailecek hep beraber izleyelim. Gel.
Mücella. Sen bir gelsene, biz seninle bir konuşalım ya.
Sonra konuşsak.
Yok. Biz artık bir konuşalım seninle, gel.
Peki. Oluşum. Dur kuzum. Siz yiyin annem, geliyorum ben, tamam mı?
Mücella ben yapamıyorum. Ya çok düşündüm, tamam mı? Elimden geleni yapıyorum ama olmuyor yani. Ben seni affedemiyorum Mücella. Bak bana yaptıkların için değil. Yemin ederim bana yaptıklarının hepsini affettim. Kaldırdım bir kenara koydum ama... Mücella, çocukları evde bırakıp gitmeni ve bu son abime yaptıklarını ben yok elimden geleni yapıyorum, affedemiyorum. Olmuyor yani.
Serhat, çok haklısın. Hayatım ama ben de öyle hemen affetmeni beklemiyorum zaten. Bak biraz zamana bırakalım ha. Hem o zaman karının o kadar da kötü biri olmadığını göreceksin hayatım.
Ya Mücella anlamıyorsun. Abimle benim aramdaki ilişki öyle sıradan bir ilişki değil. O benim için çok kıymetli. Ya ben senin onlara yapabileceğin en büyük kötülük en fazla eve kabul etmemek falan zannediyordum yani. Ama öyle değilmiş Mücella. Ya senin yapabileceğin kötülüklerin bir sınırı yokmuş meğerse. Bak tamam beni insanların içine onca yalanla çıkarttın. Hiçbir şey demiyorum, seni affediyorum. Ama Mücella abime bu son yaptıklarını ben yani yapamıyorum. Elimden geleni yapıyorum, seni affedemiyorum. Olmuyor yani.
Serhat, hayatım. Bak gerçekten çok pişmanım. Ben hatamı anladım. Ya abinin hayatını kurtarmak için kendi hayatımı tehlikeye attım ben. Umurumda olmasalar böyle bir şey yapar mıyım sence ha? Sen söyle.
Tamam Mücella lütfen bak ne olursun daha fazla uzatmayalım bu mevzuyu. Biz birazcık ayrı kalalım, tamam mı? Tamam mı? Bir süre görüşmeyelim.
Ayrı mı kalalım?
Mücella ben iyi değilim. Gerçekten iyi değilim. Bak ben karar veremiyorum, düşünemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Bizim birazcık ayrı kalmamız lazım ki ben biraz düşüneyim, bir karar vereyim, ne yapacağımızı bir düşünelim yani, tamam mı?
Serhat, Serhat bak Allah aşkına yapma.
Mücella lütfen.
Ya Serhat bu bir çözüm değil. Bir yere varamayız böyle, yapma.
Çocuklar ben bir süreliğine yokum. Siz annenizle kalacaksınız tamam mı yavrum? Üzmeyin birbirinizi, annenizi de üzmeyin. Güzel güzel okulunuza gidin gelin tamam mı yavrum?
Allah'ım ya bir de vedalaşıyor Serhat. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun ya?
Delirmedim. Henüz delirmedim Mücella. Ben yokken çocuklara iyi bak tamam mı? Yani en azından bunu yap.
Ya Serhat gel buraya bak pişman oldum diyorum. Niye dinlemiyorsun?
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Yani konuşmak iyi geldi, rahatladım bir nebze.
Asıl ben teşekkür ederim. Arabayı da sayende kurtardık. Küskün sevgili numarası çok iyiydi bu arada. İyi geldi aklına.
Yani mecbur başka türlü adamları atlatamazdık. Neyse iyi geceler o zaman.
İyi geceler. Nesli? Ortalık durulduğunda belki bir yerlerde kahve içeriz. Ne dersin?
Olur. Yani olabilir tabii.
İyi geceler tekrar.
Sana da.
Ya memur bey gözaltında mı diyorum, hayır diyorsunuz. Tutuklu mu diyorum, hayır diyorsunuz. Peki ben babamla niye görüşemiyorum ya?
Görüşemezsiniz beyefendi.
Onu anladım memur bey, tutuklu değilse, gözaltında değilse ben babamla niye görüşemiyorum onu anlamıyorum ben.
Görüşemezsiniz.
Memur bey ben onu anladım. Niye görüşemediğimi anlamıyorum ben. Anlatabiliyor muyum yani?
Zafer.
Baba!
Uzatma.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Çok şükür. Ya görüşeceğim diyorum, görüştürmüyorlar ya.
Zafer. Kusura bakmayın memur bey. Çok yorgunum, ne olur uzatma. İnşallah arabayla geldin.
Arabayla geldim, arabayla geldim de benzin yok.
Ama arabayla geldin.
Evet, buraya arabayla geldim.
Benzinsiz arabayla.
Evet. Ama arabayla gideceğiz.
Zafer. Bak sinirim bozuk zaten, şakanın sırası değil ha.
Ya aslında çattığın kaşına kurban olurum ben. Hadi gidelim.
Hadi yürü. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Baba, acaba sen kaç gündür nereye kayboldun öyle?
Sana ne?
Bu Derviş Aladağlı kim baba?
Eski bir arkadaş. Fırat'la senin gibi.
O kadar yakındınız yani.
Evet, bir zamanlar yakındık.
Baba, bu adam boks salonumuzu elimizden aldı.
Ha.
İçeride bir köstebek var, ben sana söyleyeyim bak.
Evet var. İçeride bir köstebek var. Ama onu bulacağız. Bulacağız. Hadi yürü.
Abi.
Serhat?
Abi ben Mücella ile aynı evde kalamam artık.
Gel, gel dışarısı soğuk, üşümüşsündür gel.
Geleyim mi?
Gel, gel.
Baba. Seni seviyorum baba. Seni çok seviyorum. Bunu unutma, olur mu?
Ben de. Ama seni affetmiyorum. Ben de başka, affetmek başka.
Orta Doğu gibiyiz yemin ederim. Yan yana birbirini seviyor ama konuşmuyor.
Allah! Oğlum Güneş kalk kalk. Kalk geç kaldık oğlum. Hadi.
Birazcık daha.
Ne azıcık daha. Hadi oğlum okula geç kaldın. Hadi ben de işe geç kaldım. Kalk bakayım hadi. Hadi.
Baba, sucuk mu yaptın?
He ne? Ha, tipe bak. Ben söyleyince kalkmıyor. Sucuğun kokusunu alınca havaya zıplıyor hemen.
Çok güzel kokuyor ama ne yapayım?
Ha, öyle olsun bakalım.
Şampiyon günaydın. Abi günaydın.
Günaydın.
Sucuk yaptım ama bilmiyorum ki sen sever misin?
Sen nasıl oldun, iyi misin?
Nasıl olayım abi? İşte kendimi oyalıyorum öyle hatırlamamaya çalışıyorum.
İyi.
Gel abi hadi gel çay koyayım.
Yok yok siz beraber takılın. Senden bir şey rica edeceğim.
Söyle abi.
İşe giderken okula bırakır mısın?
Bırakırım abi.
He oğlum amcanla takılır mısın? Okula gider misin onunla?
Hı hı.
Ha, tipe bak gördün mü? Bir kangal sucuğa sattı beni hemen. Sen de asma suratını. Düzelir her şey tamam mı?
Eyvallah abi eyvallah.